Denizlili eski Bakan Selma Aliye Kavaf C H P'ye katıldı. Rozetini Özgür Özel taktı. Denizli doğumlu ve Türk siyasetinde önemli görevlerde bulunmuş Selma Aliye Kavaf, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Deva Partisi'nden istifa eden Kavaf'a, C H P grup toplantısında parti rozetini C H P Genel Başkanı Özgür Özel takdim etti. bin dokuz yüz altmış iki yılında Denizli'de dünyaya gelen Selma Aliye Kavaf, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olduktan sonra iki bin iki yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Denizli Milletvekili adayı oldu. iki bin üç yılında AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Kurucu Genel Başkanlığı görevini üstlendi. iki bin yedi seçimlerinde Denizli'den milletvekili seçilerek meclise giren Kavaf, iki bin dokuz yılında Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanı olarak kabinede yer aldı. dokuz Mart iki bin yirmide Ali Babacan liderliğinde kurulan Demokrasi ve Atılım Partisi'nin kurucuları arasında yer alan Kavaf, sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde partisinden istifa ettiğini açıklamıştı. Bugün C H P'ye katılarak yeni siyasi yolculuğuna başlayan Selma Aliye Kavaf'ın, memleketi Denizli'deki geçmişi ve AK Parti'deki görevleri, siyasi kariyerinde önemli bir yere sahip. C H P lideri Özgür Özel, Kavaf'ın katılımıyla partinin güçlendiğini ifade ederken, Kavaf'ın tecrübelerinin partisine önemli katkılar sağlayacağına inandığını belirtti.